Emre, açayım mı evi? Hadi açalım. Şuradan keselim. Ah, açıldı. Aç bakalım Emre. Aç aç aç. Ay içine düştü. <laughs> Emre dur, çatısını batırdık evin. Şunu nasıl çıkaracağız Emre? Dur altını da açalım. Bekle bekle. Dur bekle. Şuradan açacağız sanırım. Merhabalar. Ee, bu yılbaşında çocuklara özel bir hediye e, geldi. Ee, biz de hani şaşırdık. Ee, bu Gingerbread House diye geçiyor. İşte yurt dışında çok popüler, böyle yılbaşına doğru işte evde böyle şey yapılır. E, kurabiye tarzı şeyler pişirilir. Onlar sonra işte bir, bazı icing derler. Onlarla işte birbirine yapıştırılır falan. Böyle üzeri çocuklar bonibon işte şekerlerle vesaire süslerler. Bir gelenek gibi bir şey bu. Ee, bu e, geleneği bilen biri bize bunu <laughs> hediye gönderdi çocuklar için. Ee, şu kuru, buraları kuru, hani yapış yapış değil. Şey, icing kuru bir şey bu. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şurada şekerler var sanırım. Ee, böğürtlen gibi. Bonibon var. Ağaçlar var. Burada bir küçük şeker var. Kalp var. Kar yağmış Emre. Bak camı var. Emre. Evet, sana ev gelmiş. Nom nom nom. Yiyeceğim mi Emre bunu sen? Nom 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 yiyeceğim mi? Ee, güzel bir e, yılbaşı hediyesi çocuklar için. Ee, hani biraz şeker tabii. Şeker oranı, hani şeker var içinde. Ee, ama yılda bir kere olacak bir şey. Ve çok aşırıya kaçmadan yerse e, bir seferlik demeyeyim de yine de hani aşırıya kaçmadan tadı dozunda az bir şey yiyebilir. Ee, Emre anneciğim bu ağacı ben yapamıyorum ya. Ne? Hı. Şu kaplamadan değil de sadece şeyden vereceğim ben ona. Şu kurabiyeden. Ee, bu şekilde sevgili anne, hani çocuğunuza yedirip yedirmemek sizin kararınız. Hani normalde e, tabii ki böyle şeker dolu şeyleri alıp yedirmemek gerekiyor ama hediye geldi ve hmm, hani güzel bir anı olarak kalması için ben e, tadını denemesine izin vereceğim. Tadını denemesine izin vereceğim. Evimiz de şöyle kopmuş. Ay, evimiz diyorum, ağacımız. Emre ağacımızı takamıyorum oğlum. Ben nasıl çıktı bu bilmiyorum.
Bu şekilde sevgili anne. Ee, çok hoşuma gittiği için, yani görsel olarak bir çok hoşuma gittiği için paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Sevgiler. Açtık. Nom nom nom. Ay ağacını çıkardı Emre. Ağacını çıkardı ne oğlum? Dur. Takalım hemen. Emre sana ev gelmiş. Ev gelmiş sana. Heh. Ay çok güzelmiş Emre evin. Ağacı mı çıktı? Ama annem ben takamadım ya.